Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte benim de kullanıp çok memnun kaldığım e, diş beyazlatma kürünü yapacağız. iki üç ton açıyor. Bunun için gerekli malzemeleri söyleyeyim ben size. Bir tatlı kaşığı karbonat, limon suyu ve domates. Çeri domates de olur. Başlayalım. Domatesimi ben rendeledim. Şimdi bir tatlı kaşığı karbonatımı ilave ediyorum. Limon suyu da üç dört damla kadar. Benim zaten üç dört damla kadar ilave edip koydum. Siz de öyle yapın. İyicene güzelce karıştıracağız. Güzelce iyicene yedirin. Hatta dişteki lekeleri de götürüyor, fark edeceksiniz. Karbonat zaten lekeleri aç, açtığı için dişte de aynı etkiyi gösterecek. İyicene böyle beş dakika karıştırın. Şimdi ben maskeyi deneyeceğim. Aradaki farkı size göstereceğim. Kıvamı da aynı bu şekilde olacak. Biraz sıvı. Kürü yapmadan önce ben size dişimi göstereyim. Ben denedim. Sonucu göstereyim sizlere. Arkadaşlar ben size aradaki farkı gösterdim. Zaten belli oluyor aradaki fark. Şöyle söyleyeyim size, dişteki pürüzlükleri, lekeleri götürüyor. Dilinizle dokunduğunuzda bile hissedeceksiniz bu farkı. Diş etine de herhangi bir zarar vermiyor. Hani kanama ya da hassasiyet durumu oluşturmuyor. Sizin de beğeneceğinizi düşündüğüm için bunu da yayınlamak istedim. Ee, videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.